İlerledik, hem yenildik hem de yendik. Zulüm kavgasıdır dedik, biz bu yola çıkar iken, biz bu yola çıkar iken. Zulüm kavgasıdır dedik, sınıf kavgasıdır dedik, biz bu yola çıkar iken.
Biz bu yola çıkar iken, yaşa Cemdalı.
Bakın Nurşani de gelmiş, bakın Nurşani de gelmiş, emeğini beyler yemiş, İdam sehpası da neymiş, biz bu yola çıkar iken,
Biz bu yola çıkar iken var ol.
İdam sehpası da neymiş, İdam sehpası da neymiş, biz bu yola çıkar iken, biz bu yola çıkar iken
Arkadaşlar bir bülbül aranıyor ses yarışmasına girecek Cemdalı acaba aranan bülbül mü? Ali abi giriyorsun yarışmaya.
Yani düşüneceğiz.
Tavsiye ediyor musun?
Muhakkak ki tavsiye ederim.
Ali abi kaç sene önce kaset yapmıştın sen?
yirmi yıl önce.
yirmi yıl önce arkadaşlar. Ali abi aşk olsun.
Evet. Evet.
Abi biraz daha söylersen ağlatacaksın bizi.
Aman abi.
Nurşani gibi sesim var.
Teşekkür ederim abi.
Ben yarışmadan çekilmeyi düşünüyorum. <laughs>
Aman ha. Sen bizim hocamızsın. Sen çekilirsen bizi kim yönetecek?
Ali abi aşk olsun sana.
Eyvallah babam.